Selam arkadaşlar, bugün sizlerle bir mukbang videosu çekiyoruz. İlk defa kanalıma bir mukbang videosu çekeceğim için mutluyum. Şimdi başlayalım. Bugünkü menümüzde neler var onu söyleyeceğim. İlk başta noodle var. Ondan sonra şöyle patates topları ve nugget topları ve patatesler var. Ve ketçap ve ice tea. Şimdi ilk önce patateslerden başlayalım. Oba. Şöyle. Şimdi noodle'ı yiyebiliriz. Şöyle. Çekemiyorum. Oy. Arkadaşlar orada çok acı bu arada. Acı. Acı döktüğüm için. Ama güzel. Uy.
Kalbim. Devam edelim biz yemeğimize. Arkadaşlar, bu videoyu tabletten çekiyorum. Oy. Oy. Piu piu piu. Arkadaşlar, bu arada kaç paket diye sorarsanız, biliyorum sormayacaksınız ama burada neredeyse 3 paket noodle var. Evet. <laughs> Şimdi direkt yiyeceğim. Direkt. Hadi bakalım. Ya hak diye de alacağız. Az kaldı zaten, şöyle görürsünüz. Yarın da noodle videosu gelecek. Şu dolapta bir sürü noodle var. Yiyoruz. 3, 2, 1.
Oh. Ölüyor. 6 dakika olmuş. Hadi bakalım, direkt noodle'u ağzıma atıp su içeceğim. Ay, ice içeceğim. Hadi bir gir. Oy. Az kaldı. Bunu başarabilirim. Ben niye bu kadar acı döktüm ki? Kusura bakmayın, özür dilerim. Oğlum sıktı lan. Hadi bakalım.
Oy arkadaş. Of be. Bitti. Neyse arkadaşlar. Ben bittim. Bu video da bitsin burada. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.